Kanalıma hoş geldiniz. Dışarıda o bildiğiniz sessiz, sakin Japonya hayatı akıp gidiyor. Ama bugün o sessizliğin arkasında fırtınalar kopuyor desem yeridir. Biliyorsunuz veya da bilmiyorsunuz. Japonya'da seçim sonuçları açıklandı. Genelde seçim sonuçları Japonya için dünyanın geri kalanından biraz sıkıcıdır. Neden böyle diyorum? Çünkü az çok sonuçlar bellidir. Ama bu sefer durum biraz farklıydı sevgili izleyicilerim. Bir yabancı olarak, aynı zamanda yıllardır bu ülkede Japonya'da yaşayan biri olarak bu seçim süresi içinde bazı duyduğum söylemler beni hem çokça düşündürdü hem de bu videoyu yapmaya itti. Sizlerle sadece siyaset konuşmayacağız bu videoda. Japonya'nın nereye gittiğini, o meşhur Japon disiplininin arkasındaki sancıları ve tabii ki biz yabancıların neleri beklediğini konuşacağız. Neler bekliyor yabancıları? Koltuklarınıza yaslanın, çayınızı kahvenizi alın ve birlikte Japonya'nın derinliklerine inelim. Ne dersiniz? Buraya kadar videoyu izlediyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve destek olmak için yorum yapmayı unutmayın. Önce büyük resme, yani kazanan tarafa bakalım. L D P, Japonya'da seçimleri kazanan parti. Yani Liberal Demokrat Parti. Şunu iyi anlamamız lazım. L D P sıradan bir parti değil. Neden diyorum sıradan bir parti değil diye? Çünkü bin dokuz yüz elli beşten beri, bakın bin dokuz yüz elli beşten beri Japonya'yı yönetiyor. Tabii ki ara ara yönetmediği yıllarda olsa da bin dokuz yüz elli beş yılından beri bugünümüze kadar L D P Japonya'yı yönetiyor. Türkiye'den bakıldığında Shinzo Abe vardı rahmetli, eski Japon başbakanlarından. Onun partisi. Yani şunu demek istiyorum. bin dokuz yüz elli beşten beri Japonya'nın D N A'sına işlemiş bir parti tekrar seçimi kazandı ve bu sürpriz değildi. Yani seçim sonuçlarından da anlaşıldığına göre L D P demek Japonya'da güvenli liman demek. Ve bu yapının arkasındaki en büyük gölge az önce de bahsetmiş olduğum gibi rahmetli Shinzo Abe. Abe'nin Abenomics diye adlandırdığı ekonomik vizyon Japonya'nın kapitalizmle olan güçlü bağlarını temsil ediyordu. Japonya'nın kapitalizmle sarsılmaz bağını temsil ediyordu. Japonya kapitalizmi sadece seçmedi. Onu adeta kutsallaştırdı. Disiplinle, sadakatle ve çalışkanlıkla birleştirdi desem yeridir. Abartmış olmam. Peki L D P neden Japonya'da hep kazanıyor? Çünkü Japonlar radikal değişimlerden korkan bir toplum. Radikal değişiklikler istemiyorlar asla. Halk şunu diyor: Belki bir şey mükemmel değil. Evet, kabul ediyoruz. Ama ne olacağını da biliyoruz veya da ne olmayacağını. L D P paraya yön verenlerin, dev şirketlerin ve düzen bozulmasın diyenlerin adeta kalesi. Bu seçimle birlikte Japonya adeta dünyaya şu mesajı verdi. Biz liberaliz, biz kapitalistiz ve bu yoldan dönmeye hiç niyetimiz yok. Ama bu yolun artık bir maliyeti var. Gel gelelim can alıcı noktaya. Seçim meydanlarında bu sefer hiç alışık olmadığımız bir tını vardı. Özellikle yabancılar için. Japonya gibi herkesin bildiği gibi nezaketi en üstte tutan bir ülkede yabancılar ve göç meselesi ilk kez bir seçim öncesi bu kadar çok konuşuldu. Hükümet yetkilileri, yani iktidar kanadı çıktıklarında ekonomiyi yabancılar bozdu demediler. Zaten bunu söylemeleri de Japonların nezaket kurallarına aykırı olurdu. Ama ne yaptılar? Yabancı sayısını daha sıkı kontrol etmeliyiz dediler. Kuralları daha da sertleştirmeliyiz dediler. Aslında verilen bu cevap direkt olarak yabancılara verilen bir cevap değildi. Sokağın biriken öfkesine verilen bir cevaptı. Tabii ki bu benim görüşüm. Ve burada bir parantez açmak istiyorum. Japonya tarihinde ilk kez tamamen yabancı karşıtı ve muhafazakar söylemleriyle sahneye çıkan bir parti meclisteki koltuk sayısını artırmayı başardı. Evet, yanlış duymadınız. Bu tablo bana neyi hatırlattı? Tahmin edin ve yorumlara lütfen yazın. Türkiye'deki o çok sert mülteci karşıtı söylemleri hatırlattı. İsmini paylaşmayacağım ama siz o sert duruşlu siyasetçi ve partisini çok iyi biliyorsunuz. İşte Japonya'da da o akım başladı. Hatta o şahsiyet hayatının belli bir dönemini de Japonya'da geçirmiş. Hadi size bu kadar tüyo vereyim. Amaçları tabii ki buradakilerin de oradakilerin de iktidar olmak değil. Çünkü bu sistemde o kadar büyük bir güce ulaşmaları gerçekten zor. Amaçları bana göre ana akım siyaseti biraz daha sağa çekmek. L D P'yi bu gibi konularda daha sert kararlar almaya zorlamak amaç bence. Yani biz yabancılar için Japonya artık o kadar hoşgörülü ve sessiz bir yer olmayabilir. Kurallar daha sıkı, denetimler daha fazla olacak gibi gözüküyor. Peki neden şimdi demek istiyorum. Neden Japonlar bir anda yabancılara odaklandılar? Başka işleri güçleri kalmadı mı? Cevap basit ama bir o kadar da karmaşık bence. Tabii ki ekonomi. Dünya artık global bir köy. Kapıları kapatalım, kendi kendimize yeteriz demek hiçbir ülkenin harcı değil şu anda. Bu devasa kapitalist sistemde böyle söylemler Bir hayalden ibaret. Japonya yıllardır dünyanın ucuz kredi merkeziydi. Faizler eksilerdeydi. Para boldu ama Japon halkı zenginleşemiyordu. Şimdi yeni başbakan diyor ki ekonomiyi büyüteceğiz. Ama bir tehlike var. Eğer bu büyüme karşılıksız para basarak, yani halkın cebindeki parayı devüle ederek yapılırsa Japonya o hiç alışık olmadığı enflasyon canavarıyla uzun yıllar sonra tekrar tanışmak zorunda kalacak. Bu kime zarar verir? Zaten zengin olanlara mı? Hayır tabii ki de. Bu sabahın köründe kalkıp işine giden Japon işçisine zarar verir. Ve işine giden işçi de para basılarak ekonominin büyümesini ve devüle olmasını hemen anlayabilecek ekonomik okuryazarlığa sahip değil. Ve bu ekonomik bunalımda toplum için, her toplum için, yani Japonya değil sadece, toplum bir günah keçisi arar. Bugün o günah keçisi olarak yabancıları işaret etmeye meyilli bir kesim var. Tüm dünyada olduğu gibi Japonya'da da var. Japonya kapitalizmin en sert uygulandığı ülkelerden biri dedik ya. Burada çarklar durursa sistem önce en zayıf halkayı, yani yabancıyı sorgulamaya başlar. Toparlayacak olursak dostlar, evet seçim bitti ve L D P koltuğunu korudu. Ama bence Japonya'da hiçbir şey ama hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Siyasetin dili de sertleşiyor ve ekonomik baskılar da artarak devam ediyor. Bir yabancı olarak bazen ben de endişeleniyorum açıkçası son günlerde. Acaba o meşhur Japon nezaketi bir gün biter mi diye. Bunu kendime son günlerde gerçekten sormadan edemiyorum. Ama sonra sokağa çıkıyorum. O insanların birbirine olan saygısı, o düzeni görmeye devam ediyorum. Ve şuna tüm kalbimle inanıyorum ki Japonya'nın ve Japonların sağduyusu her türlü siyasi popülizmin üstesinden gelecektir. Burası Shinzo Abe'nin vizyonuyla, kapitalizmin disipliniyle yoğrulmuş bir ülke. Biz yabancılar da bu sistemin bir parçasıyız. Japonya'ya katkı sunmaya, burada üretmeye devam edeceğiz. Ben odamdan, kendi penceremden, işte buradan size Japonya'yı anlatmaya devam edeceğim. Gerçekleri anlatmaya, bazen acı da olsa dürüstçe konuşmaya devam edeceğiz. Enine boyuna. Videomu izlediğiniz için ve bana zaman ayırdığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten bunu da merak ediyorum. Japonya'nın bu yeni dili kalıcı mı olur yoksa geçici bir seçim rüzgarı mı? Yorumlarda mutlaka dertleşelim. Bütün yorumları tek tek okuyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.